Merhaba arkadaşlar. Bugün, gerçi biz bu videoyu ikisini de aynı anda çekiyoruz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Bu almış olduğumuz yabancı abur cuburları dedik ki videoyu çektikten sonra
İnşallah hastanelik olmayız.
dedik ki bunları birbirine karıştıralım, içelim. Mesela misal veriyorum. Kolayla Fanta'yı karıştıracağız, tamam mı? Fanta'yla bunu karıştıracağız. Misal veriyorum. Sonra bununla bunu karıştıracağız ya. Sonra hepsini birden karıştıracağız.
<laughs> Nefes alabiliyor musun? İyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok kral.
<laughs>
Orada bir şey oldu ya. Niye öyle oldu ki? Neyse tamam.
Acaba neden deminden bir gazlı içecek tükettiğimiz için olabilir mi?
Tamam, şimdi ilk başta hangisini hangisini karıştıralım?
Bununla bu.
İkisi mi?
Evet, bu ikisi de güzeldi zaten.
Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz iki ürünü döküyorum.
Ben beğenmiştim. Tararam.
Çok, çok içmeyelim ama.
Tamam.
Bence kafi.
Şu anda bir kokusu var. Eğer evinizde fare falan varsa, girdiyse bunu var ya koklatın, hayvan zaten direkt kaçar. Burada bu niye böyle?
Abi.
Hı. İçeyim mi? Bence önce buraya koyalım. Karıştırdıktan sonra içelim.
Yok, bence içelim.
Hayır, tek tek.
Ufaktan tadına bakalım.
Emin misin?
Evet.
Hayır.
Çok ciddiyim.
Önce ben.
Ufaktan tadına bakalım. Hadi.
Eğer kötü bir şey olursa bana olsun diye.
Tamam aşkım.
Tamam mı?
Yani
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
tamam aşkım.
Yaşıyor mu? Ama sen şimdi öyle yaptın, korkuttun beni.
Çok kötü.
O kadar fazla kötü değil, içilir.
Çok kötü.
İçilir, sadece çamaşır suyu gibi tadı.
Tamam. Bu burada kalsın, sonra hepsini birbirine karıştıracağız.
Tamam, sıradaki.
Of.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu ikisini combo yaparsak var ya, bayılma. Direkt bu ikisi de bok gibiydi bu arada. Çok ekşiydi ikisi de. Bence sen bunu içemezsin. Çok ekşi çünkü ikisi de.
Arkadaşlar.
Hatırlarsın zaten, biri kivi, biri limon.
Şimdi bu ikisini birbirine karıştırıyoruz.
Kivi ile limon. Olur mu?
Olur mu?
Olmaz.
Doluya koysan durur. Öyle miydi?
Sus ya.
Ama oha.
Zehirlenme garantisi veriyorum. Koklayayım mı?
Var ya şu an bak kokusu güzel ama şu anda ne biliyor musun?
Bu niye güzel kokuyor?
Bak mor, turuncu oldu ha. Oraya tıkla.
Bak bekle.
Turuncu oldu direkt. İçeceğin rengi değişti bu arada. Sana bir şey diyeyim mi? Çok ekşi olacak.
Bak bakayım tadına. Ah, hala burnum akıyor. Güzel mi?
Evet çok ekşi oldu ama güzel, ama sen ekşi sevmiyorsun. Yüzü bayacak şimdi. Sen ekşi sevmiyorsun. Ben seviyorum aşkım. Çok iyi.
İyi.
Şey gibi oldu. Ne alaka bilmiyorum ama kiviyle limon birleşince portakal mı oluyor? Ne alaka? Portakal tadı var bunda.
Öleceğim galiba ya. Tamam, koy bu ikisini de buraya.
Güzel güzel. Bu da güzel. Ben beğendim.
Beğendin mi gerçekten?
Vallahi ben seviyorum aşkım ya. Ekşi ya. Şimdi sence Coca-Cola ile Fanta'yı mı? Yoksa Fanta ile Fanta'yı mı?
Kolayla Fanta.
Bu Fanta mı?
İkisi de birbirine zıt ya. Ama bunları sona bırakalım.
Tamam.
Bu ikisini yapalım.
Bununla bunu mu?
Arkadaşlar bunu zaten bir önceki videodan biliyorsunuzdur. Berbat bir şeydi yani. Leş gibi bir şeydi bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aç ağzını.
Bu da Fanta'mız.
Bu arada çok güzel güneş vuruyor. Getir. Bir daha Fanta koy. Tamam. Al iç. Tamam. Önce ben bir koklayayım.
Vallahi bir şey, hayır.
Koklayayım.
İlaç gibi şurup. Şurup kokusu.
Bu niye güzel kokuyor lan?
Ya nesi güzel şurup kokusu ya. Sende mi sorun var? Bende mi? Ben anlamadım. Gerçekten anlamadım. Vallahi bak.
Aşkım vallahi güzel koktu.
Güzel tadı bu arada. Ben beğendim.
Bu arada çok güzel kokuyor.
Tadı güzel aşkım.
Oğlum harika bir şey oldu lan.
Ve bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Hani burada
Bunun o pis tadı gitti.
portakal yazıp da leş bir tat vardı ya. Bu sefer portakal tadını verdi Fanta ile karıştırınca. Bu Fanta da zaten şeydi, tropikaldi.
Çok güzel.
Bir şey diyeceğim, çok iyi.
Çok güzel. Ah.
Bu da orada kalsın. Çünkü sonra hepsini birleştireceğiz.
Ama baya baya iyi ha. Öyle şaka maka değil.
Evet.
Cidden çok güzel bak.
Sence kola ile Fanta ne olur? Vanilya ile limon.
Ben mesela arkadaşlar geçen videoda bunu içemedim biliyorsunuz. İçemedim yani.
Çok kötü.
O kadar kötüydü. Ama şimdi abi bak mesela.
Ya tamam bitirme ya.
Var ya.
Karıştıracağız. Bana ne? Burada iç diye mi?
Smackdown. Tamam şakaydı, güldü. Tamam şimdi arkadaşlar. Enis Menis John Cena.
Git git bırak. Bak git.
Tamam al. Seni öldüm.
Vanilya ile limon.
Tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar Fanta, limon,
Limonlusu güzel bu arada.
kola, vanilya.
Kola kötü, tatsız. Jelibon tadı direkt geliyor. Pardon, kolanın jelibon tadı var değil mi? Aşkım ne yapıyorsun?
Thumbnail alıyorum. <laughs> <sighs> Tut bakayım.
Hı. Dur oraya tüküreyim.
Olur mu? Doluya koysan durur mu?
Koklayalım. Ah bunu sen dene ilk. Al.
Çok güzel kokuyor. Şakasız gerçekten çok güzel kokuyor. Arkadaşlar harika kokuyor. Çok güzel.
Harbi mi?
Çok iyi. Tamam al iç hadi.
Aa evet ne kadar güzel olmuş.
Çok iyi değil mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar geldik zurnanın zort dediği yere. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Görmüş olduğunuz burada. Bu niye parlıyor böyle? Ha. Buradaki görmüş olduğunuz arkadaşlar bütün içecekleri şimdi hepsini birbirine karıştırıyoruz ve ne yapıyoruz? İçiyoruz.
Evet şimdi tek bir bardağımızı alalım. Önce bence güzelden başlama, güzellerden başlayalım önce.
Yavaş güzel, aman güzel, yavaş yürü. Canım, cananım.
Tamam diğer iki de ben boşaltayım.
Al diğer iki de sen boşalt.
Bunu göstersene. Oraya tıkla, oraya tıklaman gerekiyor ya.
Bunun için de arkadaşlar. Tamam, yok sıkıntı yok ya.
Of ya sen anlamıyorum ki demek istediğim şeyi.
Tamam al.
Ha bak şimdi oldu. Tamam.
Lan.
Bu kadar. Bir bardaklık çıktı işte.
Arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Hepsi birden, hepsi birden karışık şu an.
Hepsi birden iç içe.
Buraya göstermiştin değil mi?
Evet gösterdim.
Tamam bakalım kokusuna. Al kokusuna bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun kokusu tekrardan geldi yani.
Evet niye bunun kokusu geliyor ben onu anlamadım zaten.
Peki bunun kokusunu öldürmek için birazcık bu Fanta'dan boşaltırsak ne olur?
Hı hı.
Gitti mi?
Hayır daha kötü oldu.
Harbi mi? Bak tadına.
Kokla. Daha ağır oldu kokusu. Sen bozdun şu anda.
Oo. Oo.
Deniyorum, hazır mısın?
Dene alırsın <laughs> diyeyim.
Çok asitli ve tatsız. Fazla kötü bir tat yok. Yok gerçekten yok. Ama asit full. Asit çok full. Full normal olaraktan.
Full.
Full. Ama güzel. Tat yok yani. Tat yok yani. O yüzden kötü değil.
İçme lan hepsini, öleceksin ya.
Tamam.
Nasıldı?
Bence güzel. Ben beğendim.
Diyorsun.
Vallahi ben bu içeceği yaparım. Ulaşmak isteyenler ulaşsın ama ciddi para alırım.
Çok pahalı. Evet. Bardağı 200 lira.
Güzel bu arada.
Bu parayı bir yerden çıkartmamız lazım.
Sana çok, çok güzel.
Tamam. Arkadaşlar umarım videoyu izlerken beğenmişsiniz.
<laughs> Ben kamerada yanlış gördüm. Kafanın yüzünü kapatacaktım.
Arkadaşlar umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Daha çok böyle bu türden videolar için şurada, burada, orada her yerde Instagram çıktı.
Şurada da Instagram'lar çıkıyor. Oo, burada, orada, şurada.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Bye bye. İçme artık, içme.